Peki Josh, bir el yazmasının kaç yaşında olduğunu nasıl söyleyip tarih atabilirsin? İnsanların bunu yapma biçiminde bir fark var gibi görünüyor. Evet, bir müsveddeyi incelemek için kullanabileceğiniz 5 ya da 6 yöntem var. Birincisi kullanılan malzeme türüdür. Kilden parşömene, papyrüse kadar bu malzemenin nasıl yapıldığı bile el yazmasının üzerine yazılanların tarihlenmesine yardımcı olur. Ek olarak harflerin boyutları ve de biçimleri vardır. Bugün olduğu gibi el yazmalarını kopyaladıkça harflerin boyutları değişecek, harfi oluşturma biçimleri de tarih boyunca değişecekti. Harflerin büyüklüğüne ve oluşumuna bakmak bir el yazmasını tarihlemenizde yardımcı oluyordu. Noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerinde doğaüstü ya da ilahi olan hiçbir şey yoktu. Harf üstüne harf yazılmış ve de farklı zamanlarda noktalama işaretleri eklenmişti. Yani virgül, nokta gibi işaretler, her neyse. Şimdi noktalama işaretlerini inceleyerek genellikle o el yazmasının hangi yaşta kopyalandığını anlarsınız. Sonra metin bölümü geliyor. İlahi bölümlerin ya da ayetlerin nasıl bölündüğüyle ilgili hiçbir bilgi yoktu. Başlangıçta bütün halinde yazılmışlardı. Sonrasında okumayı ve öğretmeyi kolaylaştırmak için yıllar boyunca onu bölümlere ve ayetlere ayırmaya çalıştılar. Ancak çoğu zaman metnin bölüm yerlerini yıllar boyunca değiştirirlerdi ve böylece bölüm yerlerini inceleyerek kopyalandığı yıla az çok yakın olup olmadığını söyleme imkanınız var. Ve sonra süsleme geliyor. Daha önce elinize hiç eski bir kitap aldınız mı? Onu açıp ilk sayfasına bakıp ilk harfin gerçekten süslü bir sanat eseri gibi yazıldığını ya da orada bir resim olduğunu gördünüz mü? Eski el yazmalarında da aynı şeyi yaptılar. El yazmalarının süslemelerini inceleyerek genellikle birkaç yıl aralığında o el yazmasının ne zaman kopyalandığını belirleme imkanınız vardır. Benim evimin her yerinde bir sürü eski kitabım var ve bir keresinde baktım ki kitapların yanında sıralandığı antika bir yazar kasa duruyordu. Bir gün orada bir kitap gördüm, çok eski görünüyordu, söylemeliyim. Bu kitabı aldığımı hiç hatırlamıyorum. Açtım, elle yazılmış bir el yazmasıydı. Geriye dönersek yaklaşık olarak 1000 yıl eski olmalıydı. Ona sahip olmak bile aklım başımdan aldı. Birbirine iplikle dikilmişti. Ve okumaya başladığımda o İngilizceydi. Başında başında bir süslemesi vardı. İlk harfi sanatsal bir şekilde çizilmişti. Bu, el yazmasının tarihlendirilmesine yardımcı olur. Bir başka yolda mürekkebin rengidir. Yıllar geçtikçe tabii ki mürekkep solmaya başlardı ve de solma hangi durumda olduğunu göstereceği için el yazmasının tarihini belirlemede yardımcı olabilirdi. Bunlar bir el yazmasının kaç yaşında olduğunu söyleyebilme yollarından birkaçı.